Zeytin çiçeğinin faydaları. Rahatlatıcı ve yatıştırıcı etkisi vardır. Zeytin çiçekleri, bitki çayı olarak hazırlandığında sinirleri yatıştırıcı etkisiyle bilinir. Hafif sedatif etkisi olabilir. Zeytin çiçeği doğal antioksidan kaynağıdır. Zeytin çiçeği de, tıpkı yaprak ve meyvesi gibi polifenoller açısından zengindir. Bu da serbest radikallere karşı koruma sağlayabilir. Bağışıklık sistemine destekler. Geleneksel kullanımlarda bağışıklığı güçlendirdiği düşünülür. Solunum yolları için destek olur. Özellikle çay olarak kullanıldığında boğaz yumuşatıcı ve hafif balgam söktürücü etkilerinden söz edilir. Enerji verici ve canlandırıcı etkisi vardır. Bazı bölgelerde bahar yorgunluğunu azaltmak için kullanılır. Zeytin çiçekleri nasıl kullanılır? Zeytin çiçeği çayı olarak tüketilebilir. Bir tatlı kaşığı kurutulmuş zeytin çiçeği, bir su bardağı kaynar suya eklenir. beş on dakika demlenmesi beklenir. Günde bir iki fincan içilebilir. Uzun süreli kullanımda mutlaka doktor onayı alınmalıdır. Kurutulmuş çiçekler sıcak suya atılıp buharı solunarak ya da bu suyla banyo yapılarak rahatlatıcı etkisinden faydalanılır. Zeytin çiçeği doğal cilt toniği olarak kullanılabilir. Demlenmiş zeytin çiçeği suyu soğutularak pamukla cilde uygulanabilir. Cildi yatıştırdığı düşünülür. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.